Hepinize merhabalar, nasılsınız? Bugün sizlere farklı bir konu işlemek istedim. Hem sistemin çöküşü, balonun patlaması, hem de aynı zamanda aslında tüm negatif içerik yapan kanallara nazaran aslında bu balonun patlaması, sistemin çöküşü, insanların işsiz kalışı, orta sınıfın çökmesi, herkesin daha böyle minimum paraya geçineceği, daha böyle katastrofik gelecek gibi düşündüğümüz aslında bu olacak şeylerin aslında büyük resetin aslında bizde nasıl büyük bir uyanışa, aydınlanmaya sebep olacağını açıklayacağım. Nasıl mı? Şimdi gelin size burada aldığım notlara bakarak da ayrıca düzenli bir şekilde sırasıyla, akışıyla ilerleyeceğim. Ama evet, bir şeyler yanlış gidiyor ama adını koyamıyoruz. Aslında yanlış gidiyor dediğimiz şeyler aslında alışkanlıklarımız, konfor alanımız, alıştığımız şeylerdir. Genellikle insan da hayvani içgüdüleriyle yaşadığından dolayı belli bir disiplin, belli bir rutini sever ki normaldir. Hatta bazen alışmak istemediği, sevmediği şeyler bile konfor alanı olduğu için ya da başka alternatif olmadığı için tek seçenek olabiliyor. Ondan dolayı da insanlar o rutin dışına çıkamıyor. Mesela son zamanlarda insanların yüzüne baktığınızda çoğu kişi belki insanların yüzüne bakamıyor. Çoğu kişi yorgun, çalışıyorlar ama ilerleyemiyorlar. Çok çalışırsın veya başarırsın mottosu artık gerçek değil. Çoğu kişi kazanıyor ama yetmiyor. Hatta kazanan kişiler, çoğu şey yapan kişiler bile gene şikayetçi. Gezen kişi bile gezemiyorum diyor. Alan kişi bile alamıyorum diyor. Ama ister doğru ister yanlış çoğu insan bir şeylerin yanlış olduğunu hissediyor. Ama işte kimse bu yanlışın ne olduğunu söyleyemiyor. Tüm televizyon, sosyal medya, haberler sürekli pompalıyor. İşte büyük reset geliyor. Yani sürekli polarizasyon, gerçeklik payı da var tabii ki de. Yani insanları yavaş yavaş adapte etme, onun gerçekliğine inanma, bilinçaltında onaylatma, şimdiden hazırlatma içgüdülerini yaratmaya çalışıyorlar tabii insanlarda. Bir nevi korku da salıyorlar ama size tam tersi bu korku değil, bu aslında içinizde korkunun yanında tam tersi aşk, sevgi, iyilik barındıracak. Belki hiç olmadığı kadar belki bu video size farkındalık katacağına inanıyorum. Yani ben bugün size korku anlatmayacağım. Daha çok bu yaşadığımız, yaşayacağımız şeyin çöküşten çok bir uyanışa sebep olacağını düşünüyorum. Büyük reset denilen şey aslında ne? Ya da reset denilmesi neden insanları korkutuyor? Yani insanlar sürekli panikliyor yani reset, reset, reset. Aslında işe yaramayan sistemlerin doğal olarak çökmesi. Etrafınıza bakın. İnsanlar gereksiz işlerde çalışıyorlar. Aslında iş bile diyemeyiz yani. Sırf iş gücü yaratmak, bu sistemin çarkın dönmesi için burada işte gerek özel sektör olsun, gerek ben de çalıştığım kendi sektörüm olsun. Yani geçmiş devlet olsun, birçok sektör aslında O işlere hiç gerek yok. Ya ben biliyorum özel sektörde çoğu özel sektör şirketler ülkelere girerken anlaşmalar yapıyorlar. Şu kadar minimum kişileri alman lazım yoksa açamazsın şirketini gibisinden. Ben biliyorum dünyanın en büyük hani baba şirketleri hepinizin tüm gençlerin hayali olan o büyük Amerikan ya da dünyanın dev şirketleri aslında girdiğinde bakıyorsun ki aslında o kadar kişiye ihtiyaç yok. Ve yıllarca biz zaten bu ki bunu kurumsal şirketlerde çalışan kişiler de bilir. Sadece o sistemi biz yaratmaya çalışıyorduk. Sürekli geliştiriyorduk ve bir nevi aslında şimdi hani AI dediğimiz yapay zeka çıktı ya. Aslında biz eğitiyorduk zamanla. Zaten sırf biz onu eğitmek için vardık yani baktığınızda. Ama bunu eğitmek de güzeldi çünkü yıllar geçiyordu mesela her sürekli 2 ayda bir, 5 ayda bir, her yılda bir. Sürekli bir bakıyorduk sistemi geliştiriyoruz. Elimizdeki iş yükü azalıyor. Yavaş yavaş otomatik sistemler yapmaya başlıyor. Daha önce bir işi 5 saatte yapıyorsan sonra 2 saate düşürdün, sonra 1 saate düşürdün. Aslında bu senin için de daha iyi çünkü daha verimli kendin çalışabileceğin, odak noktanı koyabileceğin daha güzel şeylere ayırıyordun zamanını. Bundan dolayı bu kötü bir şey değil, iyi bir şey. Aslında insanın yararına olan bir şey. Çünkü bence insanlar diyor ya hani ya işte işsiz kalacağız da bilmem ne de zaten senin kazandığın bir para değil ki insanlar enerji alışverişi yapıyor aslında. O para dediğin de bir araç zaten. Yani aslında burada bakmanız gereken para değil. Çünkü parayı kazanmak için çalışmana gerek yok. Çünkü zaten tüm devletler yıllardır karşılıksız para basıyor. İstediklerini alabiliyorlar, istediklerini yönetebiliyorlar, istediklerini satın alıyorlar. Ama sana gelince insanın çalışması lazım. Onun için de para kazanması lazım. Öyle bir dünya yok ki zaten öyle bir dünyaya gidiyoruz. Ki bunu duymuşsunuzdur büyük ihtimal. Teknokrasi bu teknoloji devlerinin yöneteceği ki halihazırda zaten yönetiyor gayri resmi olarak. Devletlerin çökeceği, bir işlemin kalmayacağı döneme doğru gidiyoruz. Zaten insanlık da yavaş yavaş doğum oranları da azaldı. Yani sistem aslında dönmüyor. Sadece bu sistemin çöktüğünü zaten tüm devlet adamları, herkes belli. Hele şu an devlet büyükleri Trump dahil tüm yapılan olanlara bakarsanız yani tüm sanki her şey 180 derece tam tersine dönmüş gibi. Çok ilginç dönemlerden geçiyoruz. Prensesim de gelmiş. Gel seni de alayım buraya. Gel beraber konuşalım kamerada, olur mu? Gel. Gel aşkım gel, sen benim yanıma mı gel? Sen benim yanıma mı? Oh gel. Gel beraber kamerada duralım. Olur mu? Ha? Oh.
İşte herkes bile kabul etti yani şu an resetin, yani sistemin çöktüğünü, yeni bir sistemin olmadığını herkes kabul ediyor. Artık bu sistemin elverişli olmadığını herkes de kabul ediyor. Sadece burada başka bir sistem olmadığından dolayı ne yapılacağı belli değil. Herkes uzattığı kadar uzatmaya çalışıyor. Ve çoğu devlet adamı da korkuyor ki bunların da açıklamaları yapıldı. Diyorlar yani hani bakın bu sistem çöküyor. En azından bu kadar halkın yoksullaşması, bu kadar işsiz kalmasına izin vermeyelim. Çünkü iç savaş olur. Böyle bir durumda biz gümleriz gibisinden devlet adamlarının, büyük politikacıların korkularını, serzenişlerini görüyoruz sosyal medya ya da televizyonda paylaştıklarında. Yani diyor ki bunları yavaş yavaş yapalım. Yani bir kurbağayı yavaş yavaş kaynatınca hani hissetmez piştiğini, bir anda şey olursa hemen kaçar gibisinden. Onun için yavaş yavaş hissettirmeden yapalım ki insanlara farkına varmasınlar. Yani bizim değil kendilerinin hataları olduğunu düşünsünler diye açıklamalar yapılıyor. İnsanların gerçekten paniklemesine gerek yok. Hani büyük reset dediklerinde hani sanki birileri bir anda gelecekler, düğmeye basacaklar, hayatlarımız sıfırlanacak gibi. Ama gerçek aslında şu: işe yaramayan aslında sistem doğal olarak çökmesi, bu kadar. Yani bu kadar. Yani mesela tarihe baktığımızda her reset nasıl oldu dediğimizde işte ne bileyim hani sanayi devrimi oldu. Orada da milyonlarca işçi iş yok oldu. Ama onun yerine başka meslekler doğdu. İnternet çıktı. İnternette de aynı şey oldu. Aslında bugün de yaşadığımız farklı bir şey değil. Sadece diğer olaylara göre daha hızlı ve yoğunluğu daha yüksek. Peki bu reset kime zarar veriyor dersek, özellikle sorgulamayan, sadece maaşa bakan, konfor alanında kalan, tek zihniyette yürüyen kişileri daha çok zorlayacağına inanıyorum. Onun için kutunun dışına bakmak gerçekten önemli. Kendini bir alanda geliştirmen tabii ki de çok önemli. Bir alanda şey yapman ama ne oldu prensesim? Oh gel tamam yat. Ama bunu fark edip kendini ne olur ne olmaz gibisinden kendini A planı, B planı, C planı gibisinden farklı alanlarda kendini yoğunlaştırmak da çok önemli. Çünkü ben sadece kendi mühendislik alanında değil, onun haricinde çok farklı meslekler yaptım. Emlakçılık, gazetecilik, muhabirlik olsun, işte YouTube alanında geliştirdiğim video montaj, fotoğraf çekimi. Yani bu normalde insanlar bunun için üniversite okuyorlar ki artık üniversitenin de bir anlamı yok ki zaten bunu <laughs> üniversiteye de gelirse üniversitelerin de artık bir anlamı kalmadı ki bunu profesörler diyor yani artık hani aslında gayri resmi olarak zaten bitti. Sadece öyle hani ayakta duruyor. Gittiği yere kadar götürmeye çalışıyorlar.
Ama yapay zeka ve işsizlik ve gerçek arkasındaki hikayeye bakarsak aslında AI işleri değil, insanların bu rollerini ellerinden alıyor. Yani aslında yapay zeka insanı işsiz bırakmıyor. Sadece ruhsuz tekrarları ortadan kaldırıyor. Çünkü insanlar, bakıyorum devlet dairesine git ya normal özel sektörde insanların çoğu mutsuz. Motivasyon kaynaklarını, kendi motivelerini biliyorlar ama orada motive olmadıklarını biliyorlar. Hani para da belli bir süreden sonra o motive kaynağı olmuyor maalesef. Çoğu insan mutsuz ya da çok uzun süre kalamıyor işlerinde. Gerçekten insanlar kendi kalplerinden geçen sevdiği şeyleri yapmak istiyor mesela. Ben şu an kendi sevdiğim şeyi yapıyorum. Sevdiğim bir lokasyondayım ve kendime zaman ayırabiliyorum. Kendi sevdiğim şeyleri yapabiliyorum, hobilerimi. Ondan dolayı kendi motivasyon kaynağımı bildiğimden dolayı ve o alanda çalışabildiğim için bence ben dünyanın en büyük zengin insanıyım. Yani bu Avrupa'da yaşadığım zamanı karşılaştırıyorum mesela. O zamanlar belki daha yüksek paralar kazanıyorduk. Ama şu an ben kendimi tüm hayatımı karşılaştırınca en zengin olduğum, bunu manevi şekilde diyorum. Yani hani maddi manevi olarak en zengin şekilde hissediyorum. Ki o kadar para kazanmama rağmen yani. Umarım anlatabilmişimdir ne demek istediğimi. Yani zamanda bende de oldu yani sadece kopyaladığımız, kopyala yapıştır işlerde sadece emir aldığımız ve sadece saat doldurduğumuz işler, bunlar bitiyor ki bitmesi lazım. Bunları aslında sorgulamamamız lazım. Bunları kabullenmemiz ve mutlu olmamız lazım. Peki hani tamam doğru diyorsun Hüseyin ama hani işte panik yapıyoruz. İşte nasıl paniklemeyeceğiz? Çünkü yıllarca hepiniz inandırıldınız. Biz de inandırıldık yani. Hani biz mesleğin varsa güvendesin, şunu yap işte mesleğin olsun, emekliliğin olsun. O bile çöktü yani. Hani biz bile şu an hani emekli alanlar belki şikayet ediyor. Aslında biz emekli bile olamayacağız ki zaten o primi ben niye yatırayım ki sisteme? Zaten onun yerine gider altın alırım ya da başka emtialara yatırırım. Her türlü ya da onu parada tutmam. Her türlü farklı yatırım alanlarında onun 4-5 katı 10 katını zaten o emekli olana kadar ben çıkarırım. Ki zaten burada da insanlar aslında sisteme olan değil kendilerine olan yaptıkları pişmanlıktan dolayı aslında şikayet ediyorlar. İşte bundan dolayı işte artık hani tek güvence meslek değil, önemli olan o olanı, tevekkül olanı kabullenme ve olan olaya karşı adaptasyon yeteneği gerçekten aslında çok önemli olacak ileride. Ve yeni çağda özellikle değerli olacak şeyler de şu artık. Yani asıl sorulması gerekecek soru da şu olacak. Artık ne iş yapıyorsun, necisin, nedir bunlar önemli değil. Ne çözüyorsun, ne üretiyorsun ve ne fark yaratıyorsun. Bunlar gerçekten çok önemli olacak. Çünkü bu şeymiş ama kart vizitini ver, ben şuyum, ben şu konumdayım, ben şu specialistim, ben bu uzmanım bilmem ne, bu ayaklar artık bitti. Ego yarışları bitti maalesef ki. Ve dördüncü konuda da maaşlar neden eriyor ve orta sınıf neden bitiyor dediğimizde de maaş dediğimizde zaten bir illüzyon, size başta anlattım hani. Maaş hiçbir zaman bir güvence değildi, sadece bir takastı.
Yani sen zamanın karşılığında bir şeyini satıyorsun. Sen sadece zamanını satıyorsun. Bir takas, başka bir şey değil. Yani zamanın aslında ucuzladı. Bir çağda maaş da ucuzlar. Peki orta sınıf niye kritik dersek? Çünkü biliyorsunuz orta sınıf genellikle insanlar, çok büyük rüzgar var, bilmiyorum sesi duyuluyor mu? Çok büyük fırtına, hatta pencereyi bile zorluyor diyebilirim. Orta sınıf niye kritik? Çünkü genellikle çok büyük vergilerin, devletlerin gelir kaynakları genellikle orta sınıftadır. Hatta düşük gelirlilerin bile yardımlar olsun, tüm sosyal, yani her şeyini genellikle orta sınıf tarafından karşılanırdı. Ondan dolayı emeklilik sisteminden tutun A'dan Z'ye hepsi. Çünkü üst düzey geliri yüksek şirketler zaten vergi vermiyorlar. Onlar için yollar var. Ondan dolayı çok kritikti. Orta sistem aslında sistem ayakta tutuyordu. Orta sınıfın halihazırda öldüğü çok büyük Güney Amerika ülkeleri var. Türkiye'de sanki yolda gidiyor, o yolda gidiyor gibi ama hala böyle örnek olabilecek, hala orta sınıf ayakta tutan belli başlı dünyada sayılabilecek ülkeler bulunmakta. Ama orta sınıfın çok ilginç yanı neydi biliyor musunuz? Ne çok sorguluyordu ne de tamamen kopuyordu. Yani bilinçli bir kısımdı ama dengedeydi. Ama sistem otomatik ilerliyordu bir şekilde. Peki şeyi sorarsak, hani insanlar neden kabullenmiyor bu durumu? Çünkü orta sınıf bir kimlikti. Yani ben buyum diye bir aidat hissiyatı veriyordu. İşte bu aidat hissiyatında, bu kimlikte o kimlik yıkılınca insanlar da paniklemeye başladı. Özellikle bu sistemin çöküşü, balonun çöküşü belki kötü olarak gözüküyor ama gerçekten çok beni mutlu ediyor ama yanlış anlamayın. Hani insanlar cefa çekecek değil, insanlar uyanacak. Nefsi, tüketimi, zihinsel esaretinden kurtulacak. Yani sistem bilinçli insanlarla baş edemez. Arzularıyla yaşayan, yönetilen insan, kendini yönetemeyen insanların üzerine kuruludur sistem. Yani zombi insanlar, düşünemeyen, nefsine hakim olamayan, çok rahat polarize edilebilen televizyon ya da sosyal medya hesaplarıyla, yani bildiğiniz yaşayan zombiler gibi yani. Ki çoğu kişi var. Hani Matrix'te bile geçiyor. Çoğu kişi uyanmak bile istemiyor yani. Peki neden insanlar uyanmak istemez? Çünkü uyanmak çok büyük sorumluluktur. Çok büyük zor bir yoldur. Cefalı bir yoldur. Sürekli bir savaş gerekir ve konfor alanından çıkman gerekir. Kolay değil. Çünkü savaş dediğin aslında kendinle olan savaş, nefsinle olan savaş, sürekli zihninle olan savaş mı diyeyim artık, O bilinci arttırma serüveni. Aslında hepimiz aslında o yolda ilerliyoruz. Ama işte o irade gücü mü diyeyim artık herkeste olamayabiliyor mu bilmiyorum ama biliyorum ki herkes zaten o yolda ilerliyor. Sadece kimisi, benim bir hep örneğim vardır. Kimisi bisikleti bir defa düşüyor, öğreniyor. Kimisi 10 defa düşüyor ya da 20 defa düşüyor, öğreniyor ama en sonunda öğreniyor. İşte uyanmak sorumluluk getirir ve uyanan insan artık başkasını suçlayamaz. Çünkü suçlanacak kimse yoktur. Sadece kabullenme vardır. İşte sosyal medya, dikkat ekonomisi, işte bugün para dikkat üzerinden kazanılıyor. Sürekli sen sosyal medyada nasıl dikkatini çalmaya çalışıyorlar. İşte dikkatini kontrol edemeyen insan hayatını da kontrol edemiyor. Peki bu uyanışta kimler yükselecek? Yani uyanış dediğimiz şey spiritüel bir şey mi? Yani uyanış sanki bir mum yakmak gibi bir şey değil ama kendini tanımak diyebiliriz. Nefsinin farkına varmak ve sistemin seni nasıl kullandığını görmek. Belki ilk adımları bunlar olabilir diye düşünüyorum. O mum zaten hep yanıyor. Sadece o ışığın farkına varmıyor insan. O ışığı görmeye başlıyor. Anda kalıyor. Ve yeni çağda işte bu kırılma anı gerçekleşiyor sürekli yavaş yavaş. İnsanlarda sürekli bir uyanış oluyor ama böyle artık o kadar böyle toplanmış bir şeylik var ki bir toplu bir kırılma anı olduğunda işte yeni çağın insan profilinde şunlar olacak. Bir de hep diyorlar ya işte gene bu insan profilini tanıtayım size. Hani az tüketen, çok düşünen, dikkatini koruyan insanlar yükselecek. Hani insanlar dışarıdan diyor ki işte işte senin zamanını senin kamerayla yönetecekler, işte kalori hesabı yapacaklar, işte istediğin gibi her şeyi alamayacaksın. Kiralama yöntemi hiç kimse hiçbir şeye sahip olmayacak gibisinden insanlar bunlara kötü şeyler olarak görüyorlar ama bu dünyada, yaşadığımız dünyada bu beden bile bize ait değil. Onun için korkulacak hiçbir şey yok. Bizim kalacağımız, bedenimizin bile kalacağı yer sadece 1 metrekarelik mezar. Başka bir şey değil ki, o da bize ait değil. Gelip gideceğiz, bu kadar. Yani mal, mülk, bunların hiçbir önemi yok. Zaten asıl bu haykırış insanın bu şeyleri kaybedeceğinden dolayı değil. Nefsine karşı niye ben nefsimi bu kadar dinleyip bu kadar uğraşıyorumun aslında pişmanlığı mı artık, ya da şey gibi vardır ya, hani bir insanı kaybedersin yakınını, ilk başta bir kabullenmeme vardır, acı vardır, sonra şey kabullenme gelir, sonra yavaş yavaş mutluluk gelir hayatın dersin. Hani şeylerin aşamaları vardır. Onun gibi. Yani hayatta kalmak dediğimiz yani sadece para kazanmak değil, zihinsel esneklik aslında. Ve son olarak da şunu diyeyim.
Yani sonuç olarak da net ve pozitif bir mesaj vermek istiyorum. Bu bir kıyamet değil. Bu insanlığın sadece otomatik pilottan çıkması. Yani uyanan insanlar için aslında bir çağ, bir sıçrama tahtası bu. Uyanamayanlar içinse her şey daha da zor olacak dediğim aslında şöyle. Bir defa düşersin bisiklete, iki defa düşersin, üç defa, sürekli daha her düştüğünde daha da çok acır, yaraların vardır, daha da çok yararsın kendini. En sonunda olur ama o anlamda zorluktan bahsediyorum. Dediğim gibi yani hayat seçimlerdir, bireyselliktir. Yani her seçim aslında bir bireyselliktir. Sistem çöküyor olabilir ama bilinç yükseliyor. Umarım bir farkındalık katabilmişimdir.